Neyin var Neşe? Üzgün görünüyorsun.
Evet, biraz üzgünüm.
Ailenizin yeni üyesi yüzünden mi?
Sen nereden biliyorsun?
Mutlu anlattı.
Şapalatlarla barış yapmak için öyle çok uğraştık ki. Güçlüyle dünyanın merkezine kadar gittik.
Bir çaresi bulunur elbet, üzülme.
Her şey boşa gitti. Ne mini, ne mani, ne de güçlü. Hiçbir şey demedi. Ama eminim çok kızmışlardır bana.
Sana mı? Neden kızsınlar ki sana? Anlaşmayı sen bozmadın ki.
Evet ama şapalatların bebeği benim evimde.
Ben ne Güçlü'nün ne de Mini ile Mani'nin sana kızdığını sanmıyorum.
Nereden biliyorsun Ömer? Sen onları tanımıyorsun bile.
Yanılıyorsun. Çok yakından tanıyorum.
Nasıl?
Aslında ben güçlüyüm. Bu aramızda kalırsa sevinirim.
Bu kadarı gerçekten fazla.
Oo, oo, tatlı ufaklık. Geçecek şimdi.
Ah, bir de ben mi denesem? Ah, tatlı bebek.
Durun, bir de ben deneyeyim.
Gülüyor.
La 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 la.
Tamam, bir de ben deneyeyim. Küçük şapalat, seni minik şapalat. Ne işin var dünyada? Nasıl geldin buralara? Tüm bunlar yetmezmiş gibi ağlıyorsun sürekli.
Uyudu. Hadi yatağa koyalım.